Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Eylül iki bin yirmi üç Pazartesi günlerden. Dün itibariyle fındık toplama işimizi bitirdik. Akşamında da aynı işçimizle patozumuzu, harmanımızı yaptık. Bu akşam da fındığımızı teslim edeceğiz. Hiç sermiyoruz, hiç yaymıyoruz. Ee, direktmen e, tüccar abiyi çağırıp fındığı teslim edeceğiz. Şimdi e, bizim bahçelerimizden çıkan boş fındık dediğimiz, yani makinenin boşa attığı fındığı Cumayeri'ne doğru götürüyorum. Orada boş fındık alan tüccara teslim edeceğim. E, kapıya gelenlere teslim etmiyoruz çünkü çok e, düşük fiyata gidiyor. Bir de e, kapıdan da vermek hoşumuza gitmiyor. Şimdi şöyle bir kameramı çevirip göstereyim. Bu şekil boş fındıklarımızı traktörümüze yükledik. iki yüz kırkımıza. Bu fındıkları e, tartıyorlar. İçinden randıman alıyorlar. İçindeki çıkan randımana göre e, fındığı bir değerde satıyoruz. Yani kapıya gelenden daha değerli, daha kıymetli oluyor. Sonuçta randıman alınmış ve kilosu tartılmış bir vaziyette veriyoruz. Şimdi e, videomuzu da tarlamızın başında başlattım. Dün, dün bu tarlamızı bitirmiştik. Buradan yola çıkalım. Hatta giderken biraz traktörle de böyle sağa solu izleyerek çekebilirsem çekeyim. Orada da müsaade ederlerse boş fındıkçının önünde de videomuzu bitiririz. Şimdilik hoşça kalın. Evet, tekrardan selamlar dostlar. Şu an boş fındık alım yerine geldik. Şöyle tabelayı da özellikle çekeyim. Buradan telefon numarasına ulaşmak isteyen, burayı bulmak isteyenler buradan bulabilirler. Şöyle bir göstereyim burayı. Biz de traktörümüzü getirdik. Şimdi içeriye gireceğim. Ee, boş fındıklarını getirdiğimi söyleyeceğim. Kantara girecek. Randıman alınacak. Çekebilirsem video çekeceğim, müsaade ederlerse. Müsaade etmezlerse de ee, kaç kilo geldiğini, kaç randıman geldiğini ve ne kadar para tuttuğunu size söyleyeceğim. Videonun devamında öyle bitireceğim videomu. Şöyle göstereyim. Bakın burada boş fındıklar bu şekilde geliyor. Şuradan da girişi var ama şu an çuvallar, çuvallar kapatmış. Ben muhtemelen buraya yanaşacağım. Oradan kantara gireceğiz. Bakın burası şöyle bir işletme. Orada da muhtemelen kırıma gidiyor fındıklar içeriden. Ses geliyor çünkü. Şöyle gösterelim. Sonuçta boş dolu deyip e, bunu e, heba etmemek lazım. Bir yılın emeği var burada. E, kapıya gelenlere biz teslim etmiyoruz. Çünkü kapıya gelenler hem uygun fiyata alıyorlar hem de e, onlarla kapıda e, yani e, gereksiz muhabbetler oluyor. Hiç o işlere girmeye gerek yok. Bu şekil getirip bilinen bir yere fındığımızı teslim edeceğiz. Şimdi burada e, kameramı durdurayım. Devam edeceğim. Dediğim gibi çekemezsem de e, sonucu sizlere bildireceğim.
Evet değerli izleyenler, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. üç yüz kırk bir kilo fındık geldi, boş fındık geldi. Bu kez randımanımız biraz düşük geldi. O yüzden de bin yedi yüz T L e, bir fiyat tuttu. bin yedi yüz T L aldım yani. E, yine de e, boş fındık demeyelim. Böyle değerlendirelim fındığımızı. Çünkü bunlar da milli servet. E, o yüzden e, fındığımızı gerçek e, işleyen kişilere teslim etmekte fayda var diye düşünüyorum. Bu videonun amacı da buydu. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. üç yüz, üç yüz kırk bir kilo fındık bin yedi yüz T L tuttu. Boş fındık. Onu da belirteyim. Çünkü e, videomuzun bazı kısmı dinlenir, bazı kısmı dinlenmez. Yanlış anlaşılmaya meyil vermeyelim. E, üç yüz kırk bir kilo boş fındık bin yedi yüz T L tuttu. Geçen e, kiloyu hatırlamıyorum ama boş fındıktan sekiz bin beş yüz T L para almıştık. Bizim e, patoz paramız çıkmıştı. Patozda tuttuğumuz işçilik maliyeti de çıkmıştı. Yine e, bunu küçümsememek lazım. O yüzden milli servet, bunları dönüştürmek lazım diyorum ve videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.